Başta öncelikle Makedonya'dan, Evladı Fatiha'dan Türkiye'ye selam olsun.
Evet, şimdi Kuzey Makedonya Ohrid'deyiz. Merhabalar, Rotasız Kartal kanalına gene hoş geldiniz. Ve beklenen an geldi. YouTube kanalımızın en büyük videolarından biri gelecek. Balkan turu videomuz. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayım. Şöyle kameramandan göstermesini isteyeceğim havalimanını. Şu an sabah saat 7:26. Bizim uçağımız 10.40'da. Bu süre zarfında ben size birazcık gideceğimiz rotamızdan bahsedeyim. Biz öncelikle Arnavutluk Tiran'a geçeceğiz. Arnavutluk'tan Kosova, Makedonya, Sırbistan, Bosna Hersek ve Karadağ şeklinde turumuz bitecek. Orada 6 ülke 25 tane şehir gezeceğiz. Bu önümüzdeki bir haftalık süreç boyunca dediğimiz gibi kanalımızın en büyük videolarından biri. Daha önce sizlere Karabük videosu çektim, Sinop videosu çektim, maç vlogları çektik ama ilk kez bir yurt dışına çıkacağız biz de ve bu yurt dışını sizlerle paylaşacağız. Benimle takipte kalmaya devam edin. Evet, şimdi check-in işlemlerimizi tamamladık. Biletlerimizi aldık. Uçağımızın hangi kapıda olduğuna bakacağız. Bizi nasıl bir yolculuk bekliyor Esma?
Çok heyecanlıyım ve uçaktan çok korkuyorum.
Şimdi ilk uçuş deneyimin olacak senin de aynı zamanda. Özellikle ben de seni daha çok o konuda merak ediyorum. Ben ilk uçağa bindiğimde
Ben gözümü kapatıp şöyle yapacağım abi.
<laughs> Ben ilk uçağa bindiğimde şeye gittim, Antalya'ya gittim İstanbul'dan. Sabiha'dan binmiştim. Uçak kalktığı anda böyle başım biraz döner gibi oldu ama anlık saniyelik oluyor. Sonra geçiyor, gayet kuş gibi süzülüp uçuyorsun. Çok zevkli oluyor. Ha bir de indikten sonra böyle bir kulak ağrısı gibi bir şey oluyor basınçtan dolayı. Ama onun dışında çok zevkli bir yolculuk bizi bekliyor gibi diyebiliriz, öyle mi?
İnşallah.
Evet, şimdi kapılarımız açıldı. Yavaştan uçağımıza doğru yol aldık. Heyecan gitgide artıyor, değil mi? Hadi bakalım. Ve bilet kontrolünden de geçtik. Uçağımıza adım adım gidiyoruz. Evet, sendeyiz. Story manyağı bir kardeşim var burada. Story çekecek. Uçağımıza bindik.
Şimdi ne yapacağız?
Kompartimente, ekuipazhi i kabinës do të shpërndajë rrugën e sigurt dhe i
Abi baksana.
Evet, şu anda Tiran Havalimanı'na gelmiş bulunmaktayız. Vlog videomuzun ilk bölümünde Arnavutluk Tiran'ı tanıtacağız sizlere. Uçağımız şu an indi. Birazdan Arnavutluk Tiran'dan da görüntülerimizi aktarmaya devam edeceğiz. Bizimle takipte kalmaya devam edin. Evet, şimdi valizlerimizi aldık.
Valizleri aldık biz.
Tatil başlasın o zaman, değil mi?
Evet.
Balkan zaten Türkiye'ye gelen her kütle Balkan havasından geliyor. Kışın da olsa yazın da olsa Balkanlardan gelen hava kütlesiyle diye devam ediyor. Bu arada ben ve kaptanım Makedonyalıyız. Ben Türk'üm. Kaptanımız Arnavut, Türkçe konuşmayı bilmiyor. Birkaç kelime biliyor. Arkadaşımız da rehber, onun turu bitti. Memlekete dönüyor, dönüş yapıyor. Biz de onu yolcu edeceğiz orada Ohrid'de memleketine gidecek. Dediğim gibi ilk önce Arnavutluk'tayız. Şimdi Arnavutluk'ta bir şey bahsetmeyeceğim şu anda Arnavutluk'ta. Çünkü dönüşümüz Arnavutluk'ta olacağı için Arnavutluk sona kalıyor bize. Dediğim gibi biz Balkanlarda dolaşıyoruz. Balkanlar çoğu eski Yugoslavya ülkelerinden oluşuyor. Dediğim gibi. Benim bu arada ismim Mensur. Makedonya Gostivar'danım. Rehberim de biliyor. Gostivar Türklerin kalbi olan şehirdi Makedonya'da. O öyle biliniyor zaten. Herkes tarafından Makedonya'da. Yani herkes Türkçe konuşuyor. Akıcı da Türkçe konuşuyoruz. Hani biz burada asılız. Biz Osmanlı torunlarıyız biz burada. Öyle derler bize. Yani evladı Fatihan'ız. Rumeli değiliz. Rumeli diyarı biz kabul etmiyoruz. Rum değiliz. Biz Türk'üz, Osmanlıyız ve bize evladı Fatih'in denmesini hoşlanıyoruz. Yani Rumeli değil. Çünkü Rumeli'ye Rumeli burası olduğu için çoğunlukla Rumların olduğu bölgelerde aslında onlar yaşıyor. Yunanistan tarafından. Biz de burada Osmanlı tebaası, yani evladı Fatihan denir bize genellikle. Dediğim gibi yaklaşık 10 lisan konuşuyorum, yabancı lisan, okuma yazma dahil. Öğrendik biz burada. 3-5 tane burada Yugoslavya'da var. Almanya'da 10 yıl kaldım. Orada Almanca, İtalyanca birkaç dili daha orada öğrendim. Yugoslavya bölünmüş ülkeler, Yugoslavya 6 ülke ile 2 özel bölgeden oluşuyordu. Başlıca dağıldıktan sonra Slovenya, Hırvatistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Makedonya, buna cumhuriyetti. 2 tane Karadağ ile Kosova özel bölge vardı. Bir tane daha özel bölge var. Orası Sırbistan'a doğru olan Macarların yaşadığı bölge Vojvodina bölgesi diye geçer orası. Orası Sırbistan'ın içinde. En son ayrılanlar Kosova ile Karadağ oldu. Yani 6 ülke oldu burası. 6 ülke, herkesin kendi kapıları var, kendi para birimleri var. İki tek ülke Euro kullanıyor. Bir tek Kosova ile Karadağ. Onların para birimleri yok. Euro kullanıyor. Bize Makedonya şimdi zaten geçeceğimiz güzergah direkt Makedonya'ya geçiyoruz. 3 akşam oradayız. 3 gece oradayız. Haberiniz olsun. Bir gece Ohrid'deyiz. 2 akşam Üsküp başkenti. Üsküp başkenti biliyorsunuz Türklerin de meşhur şehridir. Yahya Kemal Beyatlı'nın doğum şehridir Üsküp'te. Meşhur Üsküp şairimizin dediğimiz gibi.
Evet, şu an tur otobüsümüze bindik. Bizi Tiran Havalimanı'nda karşıladılar. Bu önümüzdeki 3 gün boyunca Makedonya'yı gezecekmişiz. Az önceki tur konuşmamızda bunu öğrenmiş olduk. Makedonya'dan sonra Bosna Hersek, Sırbistan diyerek rotamız devam edecek ve en son Arnavutluk Tiran'a gelerek rotayı burada tamamlayacakmışız. Biraz rotanın güzergahından vesaire bahsetti turumuz. Esma Hanım, sen ne düşünüyorsun peki? Biraz yorgunluk var sanki, yol yorgunluğu. O zaman başlayalım gezmeye. Evet, uzun bir yolculuktan sonra Kuzey Makedonya'ya gelmiş bulunmaktayız. Burada da Ohrid Gölü'ndeyiz. Ohrid Gölü'nde kayığa bindik. Gölün tadını çıkartacağız burada da. Burası Makedonya'nın meşhur göllerinden biri. Ohrid Gölü diye geçiyor. Kişi başı 5 euroya seyahat edebiliyorsunuz bu gölde. Ohrid Gölü ile şöyle bir detay da verelim. Burada doğal afetlerden dolayı ağaçlar, yapraklar vesaire böyle suların altına gömülü. Haliyle bunu kimse dokunmuyor. Doğal haliyle bırakıyorlar. Doğasını bozmamak adına. Görmüş olduğunuz bir sürü kırık çıkık dallar mevcut. Ve yerin altından da suyun kaynağı akmaktadır. Ohrid Gölü'nde.
Uzak durun dedi.
Şimdi de Aziz Naum'un anıtın olduğu yere geldik. Bu yanımızda da tur rehberimiz var. Kendisinden ufak bir bilgi deneyimlerini isteyeceğiz.
Evet, başta öncelikle Makedonya'dan, Evladı Fatiha'dan Türkiye'ye selam olsun.
Merhabalar.
Bulunduğumuz bölge Ohrid. Makedonya'nın incisi diye geçer, göl olan bir şehirdir. Onun için ismi Makedonya incisi diye anılır. Göl en eski göllerden biridir tektonik göl olarak. Avrupa'nın en derin gölleri 288 metre gölün derinliğindedir. Çevir kamerayı görsün o tarafa gölü.
Şöyle göstereyim.
Ve de bulunduğumuz yer buranın Aziz Naum, Saint Naum dedikleri. Bunlar için aziz olan Makedonlar için. Yani İncil'i, Ortodoks İncil'ini Latin alfabesinden Kiril alfabesine çeviren zatlardandır. Rusya'da orada burada gördüğünüz yazılar, Bulgar yazılar buradan çıkmadır. Buradan doğmadır. Kiril metodinin. Bu da Aziz Naum onların öğrencisiydi. Kendini dine adamıştır. Bir din adamıdır. Ve bunlar için şehrin, Ohri şehrin koruyucusudur. Genelde Aziz Naum.
Aziz Naum o zaman bu ülke için çok önemli bir lider.
Bunlar için çok önemli dini manada bunlar için dini bir büyük bir alim adam.
İnsan, dini manada.
Nasıl bizde alim adamlar zamanında varmış, Evliyaullah Bunlar için de o keza öyledir.
Tabii.
Evet arkadaşlar.
Peki sana şunu soracağım. Burada tavus kuşlarını gördük. Bunların çeşitleri var mıdır? Tek tük müdür? Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Bunların çeşitleri var. Yani en meşhur olan bu lacivert olanlardır. Bunların tek örneği olan beyazlı sadece Makedonya'da var. Görmüş olun. Şu anda kendilerini göremiyoruz ama bu tavus kuşları buranın ta o dönemden beri burada aziz şehir olduğu için ve manastır olduğu için buralarda tavus kuşları da beslenmektedir. Asla tavşanlar da var, diğer kuşlar da var. Yani burası için, bunlar için önemli olan kutsi bir yerdir.
Tamam.
Ortodoks dünyası için.
Anladım. Çok teşekkür ederiz değerli bilgilendirmeniz için.
Rica ederim kardeşim.
İyi günler dileriz. Evet, az önce tur rehberimiz de ufaktan bir bahsetti. Burası Aziz Naum'un ait bir anıt yeridir. Aziz Naum buranın önemli din adamlarından biriymiş öğrendiğimiz kadarıyla. Buraya da onun için anıt yapmışlar. Biz de geldik, burayı ziyaret ettik.
Çarşamba günü geldik.
Evet, şimdi Ohrid'deyiz. Ohrid'deki otelimize geldik. Akşam yemeğini yiyeceğiz. Esma, bugün nasıl geçti? Genel olarak bir değerlendirecek olursam ne yaptık bugün?
Zaten Ohrid'i gezdik. Makedonya'yı gezebildik birazcık.
Ya bugün günümüzün çoğu yolda geçti aslında.
Saatten dolayı. Evet.
Birazcık da uçaktan uçaktan geçti. Asıl gezmemiz bizim yarın başlıyor.
Evet. Ben Ohrid Gölü'nü çok sevdim. Çok huzur vericiydi.
Değil mi? Bugün bir Ohrid Gölü'nü gördük.
Bayağı. Bir de şey de yanımızdaki arkadaşlarımız falan da çok eğlenceli yani.
Tabii arkadaşlarımız ve rehberimiz de gayet iyiydi.
Aynen, rehberimiz de anlayışlı ilgilendi.
Rehberimiz de çok ilgilendi sağ olsun.
Şimdi yemek yiyeceğiz işte. Bakalım.
Aynen öyle.
Ben mutluyum.
Şimdi akşam yemeğine geldik. Menümüzde şöyle göstereyim. Etli pilav var. Porsiyonlar çok ufak.
Hani tadından yana sıkıntı yok ama porsiyonlar çok ufak ve kaşık kültürleri yok bunların. Çatal ve bıçak var sadece. Ekmek de yok aynı zamanda. O anlamda bir vasat diyebiliriz ama lezzetinden yana gayet bir sorun yok. Evet, şimdi akşam yemeğimizi yedik. Yanına ek olarak da şöyle tatlı geldi bize. Bu tatlıyı biz ne ismi deriz Esma? Bizim oradakilere.
Islak kek bildiğin.
Ha, ıslak kek.
Islak kek.
Bizim oraların ıslak keki diyebiliriz. Ya lezzetlerinden yana sorun yok. Yemekler çok lezzetli de yani porsiyonlar ufak. Çok doyduğum söylenemez. Ekmek kültürleri yok bir de. Bize ekstradan ekmek isteyip de verdiler. Ondan sonra başka diyeceklerim bu kadar yemekler hakkında. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi açtım, hepsini yedim.
Ben de yedim. Seni de yedim.
<laughs>
Evet, şimdi Kuzey Makedonya Ohrid'deyiz. Burada saat akşam 22:50. Buranın saatiyle. Türkiye saatine göre bir saat geride burası. Biz de kardeşimle şimdi sahil yolunu yürümeye geldik. Şöyle sahili göstereceğim. Kulaklığını çıkarsana. Kulaklığını çıkar. Şöyle sahili göstereceğim. Şu açı çok iyi. Burada bir yürüyüş yolu var. Ya birazcık bizim İstanbul'da anımsatıyor ama ya. Burası hani bizim İstanbul Bebek, Beşiktaş oraları anımsatıyor. Sadece şu karşıda biraz bir Boğaz Köprüsü eksik, o kadar yani. Sen ne düşünüyorsun?
Katılıyorum. Beni yürürken çeksene.
Bu arada Beşiktaş formamızı da giydik. Anlı şanlı. Arkada Rafa Silva formamızı da şöyle Esma göstersene bana.
Böyle.
Makedonya'da anlı şanlı Beşiktaş'ımızın formasını her yerde tanıtıyoruz. Evet, burası da Ohrid sahilin bir devamı yolu. Şöyle sahillerle kapalı, ortadan L şeklinde yol yapmışlar. Sahilin böyle orta kısmına daha böyle ilerleyebiliyoruz burada. Evet, Ohrid şehrindeyiz ve Ohrid yazılı, Makedonca yazılı bir Ohrid tabelası var. Burada resmimizi çekindik. Burada yeşilliklerimiz, ağaçlıklarımız mevcut. Burada bir alan var. Konser veriyorlar. Daha sonra şurada bir Makedonya bayrağımız mevcut. Karanlıkta çok belli olmuyor gibi ama burada bir Makedonya bayrağımız mevcut. Burada heykellerimiz mevcut.
Evet, bugün sizlere İstanbul Havalimanı'ndan Arnavutluk Tiran Havalimanı'na indiğimiz anı ve oradan Kuzey Makedonya Ohrid'e geçtiğimiz yol güzergahlarını, her şeyi aktardım. Bugünlük gezintimiz bu kadar. Daha bir hafta boyunca Balkan ülkelerinde duracağız. 3 gün daha biz Makedonya'da olacağız. Yarın da Üsküp'te olacağız. Ve diğer ülkelerde, diğer şehirlerde de aynı şekilde videolarımızı aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik benim aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. İyi akşamlar diliyorum. En büyük Beşiktaş, Rotasız Kartal. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Selamlar, sevgiler Makedonya'dan.